yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç. Arkadaşlar bir cami bahçesindeyiz ve orijinal bir dut ağacı gördük. Dut çimlendirmek istiyoruz arkadaşlar. Dut çimlendirmek istiyoruz. Meyveden, meyveden çimlendirilebilir. Dut yerken ağzımıza gelen kıyır kıyır o parçacıklar tohumdur arkadaşlar. Onlar çimlendirilebilir. Orijinal ağaçlar önemlidir arkadaşlar. Doğal türler önemlidir. Doğal türler şifa kaynağıdır. Doğal türler uzun ömürlüdür. Doğal türler hastalıklara karşı dayanıklıdır. Doğal türler soğuğa karşı dayanıklıdır. Mesela doğal tür bir dutun ömrü yedi yüz sene bin senedir. Aşılanan bir dutun ömrü yüz senedir, yüz elli senedir arkadaşlar. Bir insana protez takıldığında işte yirmi sene ömrü var derler. Süre verirler yani. Ama orijinal bir bacak fıtri ömür yüz yirmi senedir. Eğer bir insan yüz yirmi sene yaşamış olsa orijinal bacak onu yüz yirmi sene götürür. Bir hastalık falan olmadığı zaman. Protezler öyle değil arkadaşlar. Sonradan ekleme bacaklar uzun süreli olmaz. Belli bir ömrü vardır yani. Belli bir ömrü vardır. Ağaçlarda da durum aynıdır. Orijinal dallar, gövde ve dallar orijinal olduğu zaman ömrü uzundur. Kesilip de aşılama yapıldığında ömrü kısalır. Şöyle bakalım bir yakından. Dutlar yeni olgunlaşıyor burada. Meyvelerini görüyoruz. Bunları çimlendireceğiz arkadaşlar. Birkaç tane çimlendirelim. Dut şifa kaynağıdır. Tüketmek lazım arkadaşlar. İster dut olarak, ister dut kurusu olarak, isterse pekmez olarak mutlaka dut tüketmek lazım. Dut şifa kaynağıdır. Doğal türler zaten şifa kaynağıdır. Dut çimlendirmek için arkadaşlar ikinci işlem olarak meyveyi suya yatırıyoruz. üç gün böyle bekleyecek arkadaşlar. İsteseydik dut kurusu da kullanabilirdik arkadaşlar. Dut kurusu da olurdu. Dut kurusundan değil, normal topladığımız dutu kullanıyoruz arkadaşlar. Dutun tazesini kullanıyoruz. İsteseydik dut kurusunu da suya yatırabilirdik arkadaşlar. Aynı netice olur. Ama bunun ağacını gördük, bunun ağacını bilmiyoruz. Ağacını gördüğümüz dutu ekmek istediğimiz için taze olanı tercih ediyoruz arkadaşlar. İster taze dut olsun, isterse kurutulmuş dut olsun fark etmez. Yöntem aynıdır. İkisini de suya yatırıyoruz. Bu kadar. üç gün arkadaşlar. üç gün suya yatırıyoruz.
Arkadaşlar ikinci işlem olarak suya yatırdığımız dutları ekiyoruz. Üçer tane ekiyoruz arkadaşlar. Kendi boyunda. Bütün tohumlar kendi boyunda ekilir. Yatırdık suya ve toprağa gömdük. Bu kadar. Bir üçgen yöntemiyle ekiyoruz arkadaşlar. Üçer tane. İki ve üç. Üzerini kapatıyoruz. Gömüyoruz toprağa. Fazla derine değil, kendi boyu kadar. iki, üç ve üzerini kapatıyoruz. Bu kadar. bir, iki, üç. Kendi boyu kadar arkadaşlar. Bütün tohumlar kendi boyunda ekilir. Bu genel bir kuraldır. Hangi tohumu evde çimlendirmek isterseniz isteyin, bütün tohumları kendi boyunda ekiyoruz. Bu bir, bu iki ve bu üç. Üzerini kapatıyoruz. Bu bir. Bakın görüyorsunuz, alıyoruz. Kendi boyunda bu iki ve bu üç. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu aşamada yapmamız gereken işlem artık sulamak arkadaşlar. Toprağı nemli tutmak. Toprağı nemli tutuyoruz. Yapacağımız başka hiçbir işlem yok. Dutlar çimlenene kadar toprağın nemini koruyoruz. Toprağımız da arkadaşlar binamızın bahçesinde bulunan bir toprak. Koyun gübresi kattık. Dörtte biri gübre, dörtte üçü toprak arkadaşlar. Üçte biri gübre olsa daha iyi olurdu ama elimizde gübre yoktu, kullanamadık.
Suluyoruz arkadaşlar, su veriyoruz. Tohumlar neden suya yatırılır arkadaşlar? Çimlenmeye hazırlamak için. Çünkü bütün tohumlarda çimlenme faaliyeti ıslanarak başlar. Suyu gören tohumda çimlenme faaliyeti başlar. Bir tanesi yüzeye çıktı bakın dutun. Tekrar gömüyorum onu. Evet, gömdüm. Fazla derine değil, kendi boyunda. Kendi boyunda arkadaşlar. Bu kadar. İşlem bu arkadaşlar. Özetleyecek olursak arkadaşlar, öncelikle tohumu suya yatırıyoruz. Dutları ister ıslak olsun, yani taze dut meyvesi olsun, isterse günde kurutulmuş bir önceki senelerden kalan dut olsun, fark etmez. üç gün suya yatırıyoruz. Suya yatırmak suretiyle tohumda çimlenme faaliyetini başlatıyoruz. İkinci olarak arkadaşlar toprağımızı hazırlıyoruz. Toprağımızın üçte biri gübre olursa koyun gübresi, inek gübresi de olabilir. Daha iyi olur. Ama bizim toprağımızın dörtte biri gübre. Elimizde o kadar olduğu için gübreyi o kadar kullanabildik. Toprağımızı hazırladık. Daha sonra suya yatırdığımız dutları kendi boyunda toprağa gömdük arkadaşlar. Bu aşamadan sonra görevimiz toprağı nemli tutmak. Bu kadar. Başka bir işlem yok. Arkadaşlar ikinci bir yöntem olarak bir kaba bir miktar dut bırakırız. üç gün suda bekler. Daha sonra bunu böyle ezeriz arkadaşlar dutları. Bu yöntem ilk yöntemden daha etkilidir ve kesindir, garantilidir. Onun için dut ekerken bu yöntemi kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra hazırladığımız bir kaba, bir ekim kabına, bakın görüyorsunuz tohumları, döküyoruz arkadaşlar. Döktük. Toprakla biraz böyle karıştırıyoruz. Bu kadar arkadaşlar.
Tekrar söylemek gerekirse bir miktar dutu bir kapta üç gün ıslatıyoruz. Daha sonra eziyoruz ve ekim kabımıza bırakıyoruz arkadaşlar. Ekim kabının yüzeyindeki toprakla biraz böyle karıştırıyoruz. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Daha sonra bunu nemli tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani en azından gün aşırı sulamak gerekiyor. Nemini kaybetmemesi gerekiyor. Çimlenmesi için çok kısa sürede çimlenir. on üç Temmuz iki bin yirmi üç dut çimlendirmek istiyoruz arkadaşlar. Bol miktarda dut çimlendirmek istiyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Bir çukur açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra beğendiğiniz dutun altından bol miktarda böyle dut topluyorsunuz. Dökülen, olgunlaşıp dökülen. Onları çukura atıyorsunuz böyle. Dutları böyle yatırdık arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bol miktarda dut var burada. Yatırdık. Topraklıyoruz üzerini. Hafifçe, kalın değil. Hafifçe topraklıyoruz. Evet, toprakladık. Ve suluyoruz arkadaşlar. Bol bol sulayacağız. Nemini eksik etmiyoruz. Kısa sürede çimlendiklerini göreceğiz arkadaşlar. Dut çimlendirmenin en kolay yolu arkadaşlar budur. Çukuru kazarsınız. İçerisine topladığınız dutları doldurursunuz. Hafifçe toprakla örtersiniz üzerini ve sularsınız. Nemini eksik etmezsiniz. Kısa sürede çimlenir. on bir Eylül iki bin yirmi üç Çimlenen dutlarımıza örnekler gösteriyoruz arkadaşlar. Üçer tane ekmiştik. Dutlarımızı üçer tane ekmiştik. Bunlar onlardan. Bakın çıkıyor. İkişer, üçer çıkıyor böyle. Daha çok çimlendirmek istediğimizde topluca ekim yaptığımızda da bu şekilde arkadaşlar. Orman gibi çıkıyor. Bakın hiç görünmüyor. Toprak bile görünmüyor. Çok sık biçimde çimleniyor bu şekilde. Bunu geç ekmiştik arkadaşlar. Dutlar kolay çimleniyor. Yani bir hafta on gün içerisinde topraktan kendisini göstermeye başlıyor dutlar. Herkes kolayca dut çimlendirebilir. Bu videonun amacı da bu zaten. Herkesin kolayca dut çimlendirebileceğini göstermek için bu videoyu çekiyoruz. İkişer tane, üçer tane dut da ekseniz aynı şekilde böyle verim alırsınız. Çimlenen olur. Dutları topluca ekseniz de yine aynı şekilde sonuç alırsınız. Bunlar daha küçük oldu çünkü bunları geç ektik arkadaşlar.
Topluca yaptığımız ekimler yaş olarak daha küçük. O sebeple biraz daha küçük boyları dikkat ediyorsanız. Önce ektiklerimiz biraz büyük. Sonradan ektiklerimiz topluca, onlar biraz daha küçük. Bol miktarda dut ekmiştik. Birçoğu çimlendi. Tavuklar zarar vermesine rağmen çimlendi. Bakın görüyorsunuz, bol miktarda var. Çok sayıda var. Yakından göstereyim. Bu dutlar bir sene toprakta beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Yer değiştirebilmek için bir sene toprakta beklemesi gerekiyor. Daha sonra yer değiştirilir. İster saksıya ekin, isterse toprağa ekin arkadaşlar. Yer değiştirmek istiyorsanız bulunduğu yerde bir sene köklenmesi gerekiyor. Dut çimlendirmek çok kolaydır. Herkes kolayca dut çimlendirebilir. Hem şifa kaynağıdır arkadaşlar, hem de sadakayı cari olarak her yere, hemen her yere dut ekilebilir. Su boylarına, nehir kenarlarına ekilebilir. Çünkü dut suyu seven bir ağaçtır. Fidanlandıktan sonra tüplenip çevrenizde bulunan insanlara da dağıtabilirsiniz. Sadakayı cari olur. Dut çimlendirmesi oldukça kolaydır arkadaşlar.